elli iki Orduspor Kulüp Başkanı Şükrü Bodur, İbrahim Hacı Osmanoğlu başkanlığındaki Türkiye Futbol Federasyonu'ndan alt liglerin beklentisi oldukça fazla açıklamasını yaptı.
Şimdi bir kere e, geçmiş federasyon e, bu işi başaramadı açıkçası ki zaten genel kurulda da aldığı oyla e, kaybetti. Yeni gelen e, başkanımız bir kere futbolun içinden, e, İbrahim Başkanımız Trabzon'un başkanlığını yapmış. Futbolun içinden yıllardır içinde bulunan bir insan. Yönetim kurulu hakeza öyle bir e, Mecnur Başkan, bir Bayram Başkan Adana'nın e, ve öbür arkadaşlar. Giresun Başkanı Mustafa Bozbağ Bey. Yani bunlar hepsi futbolun içinden gelen insanlar ve bunlarla çünkü sorunlarını biliyorlar. Sorunlarını biliyor ve burada da açıkçası söyleyeyim üçüncü lig çok büyük etki gösterdi. Çok büyük bir e, destek verdi ve e, şeyi İbrahim Başkan'ın seçiminde açıkçası e, ağırlığını koydu üçüncü lig. Yani o, o bakımdan e, herhalde bundan <laughs> sonra İbrahim Başkan da bu üçüncü liglerin yaptığı bu desteğe ya, e, cevap vereceğine inanıyorum. İlk baştan daha gelir gelmez e, kontenjan üç futbolcuydu. Bu biraz sıkıntıydı kulüpler için. Hemen onu ikiye düşürdü. Bu bir olumlu bir şeydir, sinyaldir. İnşallah bundan sonra da e, yardım ve destek üçüncü liglere e, yardım ve destek yapacaklarına inanıyorum. Ve federasyonumuza da başarılar diliyorum.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi çalışmalarına devam ediyor. Yeni sezonda üçüncü Lig dördüncü grupta mücadele edecek Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Afyonkarahisar'da tempo artırdı. on üç Ağustos'a kadar Afyon'da kamp yapacak Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi hedefleri doğrultusunda kamp programına devam ediyor. Yeni oyun formatı ve kurgu ile ilgili planlar yapan Mor Beyazlar sabah ve akşam olmak üzere günde iki antrenman gerçekleştirdi. Oldukça verimli bir kamp yapan Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi çalışma alanlarının güzel olması nedeniyle antrenmanlarda sıkıntı yaşamıyor. Afyonkarahisar'daki kampta iki hazırlık maçı yapacak temsilcimiz hazırlık müsabakalarında takımın gelişimini değerlendirecek.
Fatsa Belediyespor yoğun antrenman programına devam ediyor. sekiz Ağustos'ta Erzurum'a gidecek olan Fatsa Belediyespor bu tarihe kadar çalışmalarını Fatsa İlçe Stadyumu ve çevre yerlerdeki antrenman sahalarında gerçekleştiriyor. Geçen sezonki kadrosunun yüzde seksenine yakını değiştiren Fatsa Belediyespor yeni bir kadro oluşturma konusunda yoğun bir çalışma yapıyor. sekiz yirmi Ağustos tarihinde Erzurum'da kamp yapacak Fatsa Belediyespor bu süreçte çok sayıda hazırlık müsabakası yapmayı hedefliyor. Teknik direktör Bekir Ozan Has ve ekibi hazırlık müsabakası konusunda Erzurum'da kamp yapan takımlarla görüşmeler yapıyor. Fatsa Belediyespor'un on iki gün sürecek Erzurum kampında en az beş hazırlık maçı yapacağı öğrenildi.